Kitaptan birebir uyarlanan filmlere aşinayız. Yüzüklerin Efendisi, Narnia Günlükleri, Godfather falan. Peki hiç kitaptan oyuna birebir uyarlanan bir oyun gördünüz mü? Witcher gibi değil bakın. Kitabın hikayesini oyuna uyarlayanlardan bahsediyorum. Bildiğim harbiden de kitabına sadık kalarak geliştirilen oyunlar arasında bir tek Metro 2033 var. Bir Türk ekip tarafından geliştirilen Amok Runner'a kadar. Stefan Zweig'ın yazmış olduğu Amok Koşucusu kitabının birebir uyarlaması. Kitapta ne okuduysak onu oynuyoruz yani. Oyunu ilk gördüğümde önce kitabını okuyacağım, ardından oyunu oynayacağım demiştim. Çünkü bir kitap, özellikle modern klasik dizisinden olan bir kitabı nasıl oyunlaştıracaklarını gerçekten de çok merak ediyordum. Ve bir şey söyleyeyim mi? Yapmış adamlar. Belli başlı kısımlarda büyük eksiklikleri olsa da sıfır beklentiyle girildiği vakit oynanabilecek bir oyun Amok Runner. Lafı daha fazla uzatmadan hikayeye geçelim biz iyisi mi? Adının bizlere söylemediği bir doktora hayat veriyoruz. Bir gün bu doktora bir kadın kürtaj olmak için geliyor. Fakat doktor onun bu isteğini geri çeviriyor ve pek de hoş olmayan tekliflerde bulunuyor. Bu duruma sinirlenen kadın oradan ayrılıyor ve ana karakterimiz de ona saygısızlık yaptığını fark edip özür dilemek için aramaya başlıyor. Hikayemiz de bu noktada başlıyor. Şimdi yapacağım eleştiriler kitap için de geçerli bu arada. Bilginiz olsun. Hikaye bence gayet güzel. Mükemmel demem kesinlikle ama okurken de oynarken de keyif aldım ben. Zaten ne oyunu ne de kitabı aman aman uzun değiller. Kitap 60 sayfa, oyunu da 2,5 saatte bitirdim. Ben bir bulmacada bayağı takıldım ve bir noktada da baştan başlamam gerektiği için de bu kadar uzadı. Her şey yolunda gitseydi 2 saatte de bitirebilirdim muhtemelen. 2 saatlik bir oyuna ve 60 sayfalık bir kitaba sığabilecek en iyi öykülerden biri. Kalın bir kitabın ardından keyifle okuyabileceğiniz bir eser yani. Ya da yoğun bir RPG'den çıktıktan sonra da bakılabilir. Kısa bir kitaptan uyarlanan kısa bir oyundan ne bekliyorsanız onu veriyor açıkçası. Üstüne konuşacak daha fazla şeyim olmadığı için oynanışa geçiyorum. Şimdi bir kitabı, özellikle içinde aksiyon olmayan bir kitabı nasıl oyuna uyarlayabilirsiniz? Hadi Metro 2033 kolay. Aksiyon az da olsa vardı kitabında. Fakat Amok Koşucusu bir şeyler eklenmesi gerekiyordu tabii ki de. Yapımcı ekip de aksiyon ve bulmaca kısımlarını eklemiş oyuna. Bana kalırsa kesinlikle sırıtmıyor. Hatta şunu söyleyeyim. Kitapta ne kadar metafor olarak kullanılmış olsa da oyunda yer yer amok hastalığına yakalanmış insanlarla da kapışıyoruz. Amok hastalığı kitapta doktor olan ana karakterimizin kadını kaybettiği vakit geçirdiği cinnete metafor olarak kullanılıyor. Karakter aslında amok hastalığına yakalanmıyor yani. Ve etkilerini de çok net görmüyoruz. Fakat oyunda bu hastalık metaforluktan çıkarılıp gerçeğine benzer fakat tabii ki de daha abartılmış, biraz da fantastikleştirilmiş bir haliyle bizlere sunulmuş. Kontroller pek iyi değil. Hantal olması bir tarafa, özellikle savaş sekansları bozuk olduğunu belli ediyor. Düşmanlar gereğinden fazla agresif ve oyuncuya fırsat tanımıyor. Bunun üstüne bir yandan çulalınca ve özellikle kontrolcü kontrolleri de ham olunca bu sahneler işkenceye dönüyor. Kamerayı düşmanı çevirmeye çalışıyorsunuz ama düşman o kadar hızlı hareket ediyor ki imleç onun üstüne gelene kadar zaten hakkın rahmetine kavuşmuş oluyorsunuz. Düşmanların biraz daha yavaş hareket etmesi gerekiyor adam akıllı oynayabilmemiz için. İlle de bu şekilde agresif olacaklarsa da en azından birkaç vuruştan sonra kısa süreli dinlenme moduna geçmeliler. 3 kere vururlar ve 3 saniye dururlar. Biz oyuncular da o 3 saniyede öldürmeye çalışırız düşmanları.
Düşünülse çözüm bir hayli fazla. Bunlar benim kısa süre düşününce aklıma gelen çözümler sadece. Silah çeşitliliği yok. Sadece bir adet tabancamız var ve yeterli. 2 saate biten bir oyundan bahsediyoruz en nihayetinde. Çeşit çeşit silah olsa dahi kullanacak vaktimiz yok zaten. Hem kontrol ettiğimiz kişi de bir polis, asker, güvenlik falan da değil. Doktor. O yüzden olumsuz bir durum olduğunu söyleyemem silahların çeşitli olmamasının. Gizlilik içeren sahneler de var. Pek de iyi değiller. Hatta tarihe gelmiş geçmiş en kolay gizlilik sekansları olabilir. Hep aynı kulvara dönüp duruyorlar. Hiç şaşırtıp bir anda arkaya dönme huyları falan yok. Ondan dolayı geçmesi de çok kolay. Geriyor mu? Eh işte. Kontroller kötü olduğu için büyük oranda sizden kaynaklanmayan bir hata yüzünden yakalanma korkusunu bedeninizde hissediyorsunuz ama yapacakları hareketleri anlayınca çocuk oyuncağına dönüyor. Bulmacalar hiç fena değil ama. Hatta Resident Evil ve Silent Hill oyunlarıyla kapışacak düzeyde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bulmacaların hepsi akılda kalıcılar. Konteynerleri hareket ettirerek yolu açmaya çalıştığımız bulmaca benim en sevdiğim bulmacaydı mesela. Harflerle ilgili olan bulmaca da beynimi yakmıştı fakat çözebilmiştim. Soy ağacı ile ilgili bulmaca da konteynerle bulmacadan sonra en sevdiğim bulmacaydı. Güneş sistemi ile ilgili olan bulmaca da fena değildi. Morse alfabesiyle kasa şifresi çözdüğümüz bulmacayı da çok sevdim ben. Kısacası bulmacalar üstüne düşünülerek yapılmış. Zorluk dereceleri de fena değil. Ne görür görmez çözebildiğiniz kadar kolay ne de içinden çıkması işkence olacak kadar zor. Tam kıvamında zorluktalar anlayacağınız. Bilmem söyledim mi ama bu oyun açık dünya oyunu. Gerçekten. Ve bu açık dünyayı da arabanızla gezebiliyorsunuz. Önce araba kontrollerine değineyim, ardından açık dünyaya da değinirim. Araba kontrolleri güzel. Yaya kontrollerinin daha iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dönemenin arabalarındaki o ağırlığı ve hantallığı güzel vermişler. Dönüş alırken, yavaşlarken vesaire arabanın eskiliğini hissediyorsunuz. Bir noktada bisiklet de kullanıyorsunuz. Onun da kontrolleri fena değil. Zaten bir kez kullanıyorsunuz. Kitapta bulunan doktorun hamile kadının arabasını kovaladığı sahne meşhurdur. O sahneyi oyunda birebir canlandırmışlar. Çok da güzel olmuş. Açık dünyaya gelecek olursak çok büyük olduğunu söylenemez. Yeterince büyük ama. İçerisinde de küçük küçük yan görevler de mevcut. Kalp krizi geçiren birine yardım etmek, kaybolan posta arabasını postaneye bırakmak, çalınan bağış parasını kiliseye teslim etmek gibi yan görevler mevcut. Basitler. Kitapta da olmayan hikayeler bunlar ama güzeller mi? Güzeller. Eklendikleri için mutluyum. Bu arada oyun 2 saatte bitiyor dedim ya. Bu yan görevlerle beraber 2 saat sürdü. Bir de ben bir yan görevi tam yapacağım sırada hata yapıp koca görevi baştan yapmak için kat ettiğim onca yolu baştan tepmem gerekti. Çünkü yan görev alacak kayıt yapmamıştı. Onunla beraber 2 saat sürdü yani. İsterseniz 1,5 saatte bitirebilirsiniz. Başka da etkinlik yok zaten açık dünyada. Bölüm tasarımı fena değil. İç mekan tasarımı da bağımsız bir ekip için idare eder. Üstüne biraz daha düşürülseymiş daha iyi bir sonuç elde edebilirlermiş ama şimdiki hali de fena değil. Açık dünyası güzel. Yaşayan açık dünya olduğunu söyleyemesem de birçok açık dünya oyunda olması gereken bazı basit detayların bu oyunda olması benim çok hoşuma gitti. Bunun üstüne düşmüş olmaları takdire şayan. Oynanıştan da bahsettiğime göre teknik tarafa gelebiliriz. Grafikler fena değil. Ahım bir şey yok ortada ama kötü olduğunu söyleyemem. Optimizasyon fena değil. Kasma, donma, çökme falan yaşamadım. Ama hatalar yoktu desem yalan söylerim. Beni en sinirlendiren hata şuydu. Bir ip vasıtasıyla heykeli düşürmem gerekiyordu. Fakat nedense doktor ipi bağladıktan sonra karşı tarafa durması gerekirken ipin bu tarafında durdu. Böyle olunca da önüm kapandı ve karşıya geçemedim.
Ulan kesin bir şey atlıyorum diyerekten sağa sola bakınıyorum ama yok. Belli ki bir sıkıntı var. Oyunu kapatıp açınca doktor heykeli ipi bağladıktan sonra durması gereken noktada durdu ve ben de geçebildim. Düşmanları öldürdüğümüz vakit kafalar patladığında da bir süre havada öylece asılı kalıyorlar. Bu hata oyunu kırmıyor ama düzeltilseydi çok güzel olurdu. Ve bu kadar. Amok Runner öyle ahım bir oyun olmasa da küçük bir ekibin çıkarabildiği eli yüzü düzgün oynanabilir bir oyun. Ortalama bir oyun diyemem. Çok çok eksiği var. Ama eğer Türk yapımcılardan çıkan bir oyun arayışındaysanız güzel bir alternatif olabilir. Ve benim Amok Runner'a puanım 250 mililitre. Hadi görüşürüz.